Merhabalar, bugün sizlerle pasta yapacağım. Az önce başlamıştım yapmaya ama video kapandığı için baştan yapmak zorunda kaldım. Onun için şekerini ekledim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet yumurta, yarım çay bardağı şeker kullandım. Şuraya kadar doluydu. Yarım çay bardağı şeker. İkisini çırpıp karıştıracağım, köpürteceğim. Diğer malzemelerim ise bir paket şekerli vanilin, kabartma tozu ve bir çay bardağı ılık su. Belki hepsini kullanmam. Bakacağım yoğunluğuna göre ve kakaolu yapacağım için pandispanyamı kakao kullanacağım. Öncelikle bu ikisini çırpıyoruz. Evet, şeker ile yumurtaları güzelce boza kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Şimdi yarım çay bardağı su ekleyeceğim ve biraz daha karıştıracağım. Evet, suyumu da iyice çırptıktan sonra katı malzemelere geçeceğim. Vanilyamızı ekliyorum. Hamur kabartma tozumuzu da ekledim. 2 yemek kaşığı da kakao ekledikten sonra bir daha çırpıyorum. Ve şimdi de unumu ekliyorum. Evet, 3 yemek kaşığı kattım. Bir daha çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra şimdi pasta kabıma döküyorum. Benim kabım küçük. Eğer siz büyük kapta yapacaksanız bu tariflerle birazcık ince olur. Miktarları yarım ölçü artırırsanız daha iyi olabilir. Gördüğünüz gibi pandispanyamızın içinde yağ yok, yoğurt yok, süt yok. Sadece yarım çay bardağı su kullandık, ılık su. Ve pastamızı şimdi 180 derecelik ısınmış fırınıma götürüyorum. Yaklaşık 20 dakika kadar durduracağım. Sonra kürdanla siz de kontrol edebilirsiniz. Yapışmıyorsa çıkartacağız. Pandispanyamız pişerken en üste koyacağımız çikolata sosumuzu hazırlıyoruz şimdi. BİM'de, A101'de, Şok'ta bulabileceğiniz şu büyük çikolatalar var. Bunlardan bir paket kullanacağım. İsterseniz bitter, isterseniz sütlü, istediğinizden kullanabilirsiniz yani. Bir de burada kremam var. Öncelikle kremamı cezveme alıyorum. Evet, kremamızı şimdi en kısık ateşe koyacağım. Kaynamasına gerek yok. Sadece çikolatayı eriyecek sıcaklığa gelsin. Yeter benim için. Bu arada çikolatam niye böyle diyecekseniz, tabii koronalı günlerdeyiz şu an. Aldığım ürünlerin üzerine alkol, dezenfektan sıktığım için bu şekilde. Her neyse. Şimdi ocağa koyuyoruz ve kremamızı birazcık ısıtıyoruz.
Çünkü eridikten sonra bir de soğumasını bekleyeceğiz kullanmak için. Isınsın bakalım. Kremamızı ısıttıktan sonra kenara aldım ve çikolatamı şöyle küçük küçük parçaladım. Bu şekilde içine atıyorum. Böyle daha çabuk eriyor. Evet. Şöyle arada yavaş yavaş karıştırarak bunu eriteceğiz. Bir taraftan tabii diğer işlerimize de bakacağız. Bu kendi kendine eriyecek böyle. Arada karıştırarak. Ben bunu biraz çikolatalı sevdiğim için başka bir açık paketim vardı yarım. Ondan biraz parça atacağım içine. Siz de isterseniz ekleyebilirsiniz veya eklemeye de bilirsiniz. Evet, bu burada eriye dursun. Biz şimdi Cocostar pastamızın beyaz kısmını hazırlamaya gidelim. Evet, Cocostar pastamızın beyaz kısmı için bir paket sade krem şanti kullanacağım. Üzerine 1 su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Köpürene kadar çırpacağım ve sonra da içine 1 su bardağı Hindistan cevizini ekleyeceğim. Şimdi başlayalım çırpmaya. Evet, yaklaşık 30 saniye 1 dakika çırptıktan sonra şu şekilde kıvama geliyor. Bakın, sarkmıyor, düşmüyor. İçine Hindistan cevizimizi atıyoruz ve birazcık daha çırpıyoruz iyice karışana kadar. Evet, Cocostar harcımız hazır. Bunun kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım ki erimesin sıcakta. Diğer malzemelerim hazır olana kadar götürüyoruz. Evet, şimdi kokular gelmeye başladı. Hemen çıkartıp şeyimi batırdım, kürdanımı. Bakın şu şekilde batırdığımızda hiç yapışmıyor, gördüğünüz gibi. Pişmiş oluyor. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim. Bu arada bakın, pandispanyamız pişene kadar diğer harçlarımızı, bize lazım olanları, çikolata sosunu ve arasındaki o beyaz kıvamı hazırlamış olduk biz de. Şimdi sadece bunun soğumasını bekliyorum. Evet, şimdi kabımızdan çıkarttım pandispanyamızı.
Masamın üstüne serdim. Yağlı kağıdın üzerine pandispanyamı çıkarttım. Şimdi ortadan ikiye keseceğim. Çok iyi kesemedim ama fark etmez. Siz de sıcak sıcak kesmeyin lütfen. Biraz ılıyınca 3-5 dakika beklerseniz daha iyi olacaktır. Şimdi bunu servis tabağıma alıyorum. Arada çikolata sosumuzu da karıştırmayı unutmayalım. Şimdi pandispanyamızı bir çay bardağı, yaklaşık bir çay bardağı sütle ıslatacağız. İsterseniz su da kullanabilirsiniz. Her yerine gelecek şekilde. Evet, alt kısmını da şöyle üst kısmını da ıslattım sütle. Bu tarifi isterseniz Hindistan cevizli harçla değil de pasta kreması tarifim var. O kremayı hazırlayıp kremalı pasta şeklinde de yapabilirsiniz. Meyveli, çikolatalı, nasıl isterseniz. Şimdi Hindistan cevizli harcımı çıkarttım buzdolabından ve pastamın ortasına şöyle güzelce süreceğim her tarafına. Şimdi üzerine şu pandispanyamızın üst kısmını koyacağız. Evet. Şimdi bu kata da Hindistan cevizli harcımızdan, yani Cocostar harcımızdan yine sürüyoruz. Her tarafına gelecek şu kahverengiliği kapatacak şekilde. Evet, her tarafa Cocostar harcımızı sürdük. Ben kenarlarını şu şekilde dağınık bırakmak istedim. Yani isterseniz siz tamamen de kapatabilirsiniz. Şöyle birazdan çikolata sosumu da döktükten sonra böyle kat kat dursun istiyorum. Orta kısmını da şöyle düzleştirdim ama kenarlarını biraz daha yukarıda bıraktım. Kaşıkla etrafından şöyle giderek. Emin olun böyle bile tadı çok güzel oluyor. Şimdi üzerine çikolata sosumuzu gezdirerek döküyoruz. İsterseniz bu şekilde bakın her tarafına şöyle döküp durdurabilirsiniz veya kenarlarından da taşırıp süsleyebilirsiniz. Ben şöyle biraz biraz taşırarak ara ara.
Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Eğer tepsiniz büyükse bakın bu bir paket krema yeterli oluyor. Ben onu o sırada düşünmedim. Çünkü büyük tariflerimde bir paket krema kullanıyorum. Bu küçük boy olduğu için buna tabii ki fazladan geldi. Şimdi bunu hemen yemiyoruz tabii ki. Buzdolabına kaldırıyoruz ve en az 2 saat dinlendirip yersek tadı daha güzel oluyor. İyice harçlar birbirine geçmiş oluyor. Kek kısmı yumuşamış oluyor ve çok güzel oluyor. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.